Altın bu haftaya yükselişle başladı.
Şat beşli dediğimiz liralar vardır. Bu onun yarısı. Şu anda yatırım için çok iyi. İyi de para kazandırıyor.
Altın fiyatlarında sıcak gelişmeler yaşanıyor. Yurt genelindeki binlerce vatandaşımızı yakından ilgilendiren konuya ilişkin yatırım ve birikim yapan vatandaşlar altın fiyatları ne kadar oldu ve çeyrek altın kaç lira oldu gibi soruların cevaplarını arıyor. İşte tüm detaylar.
Altının gram fiyatı yeni haftanın açılışında sınırlı da olsa yükseliş eğilimini koruyarak başlamasının ardından 1950 liradan işlem görüyor. Çeyrek altın 1936 lira, Cumhuriyet altını da 7920 liradan satılıyor.
Çeyrek altın şu anda 1936 lira. Gram altını hası 1150 lira 24 ayar dediğimiz. 22 ayar bilezik 1112 lira. Bir haftadır aşağı yukarı hep aynı.
Eşimin yakında doğum günü var. Eşime hediye alacağım.
Altının ons fiyatı cuma günü %1,02 artışla haftayı 1855 dolardan tamamlamasının ardından şu dakikalarda ise 1851 dolardan işlem görüyor.
Hem ons bazında hem TL bazında bir yükseliş söz konusu oldu. 1850 dolar civarında gidiyor şu anda altının uluslararası piyasada onsu. Türkiye'de de bizim TL cinsinden fiyat da 1150 civarına geldi.
Çıkış eğilimini koruyor hala. Ama ons bazlı olarak hala daha geride. Bir tavan yapmıştı. Onun akabinde geri geldi. Şu anda görünen o ki biraz daha çıkmaya devam edecek gibi görünüyor. Ben altın bozdurmak için gelmiştim. Fiyat alıyorum şu anda.
Bütün değerli metaller ve emtialar yükseliyor. Bunun sonucu olarak da altında bir düşüş zaten beklemiyoruz. Onun için de dünya yatırımcıları da bu şekilde düşünüyor ki her düşüşü alım fırsatı olarak değerlendiriyorlar ve alıyorlar. Geçen hafta da aynen bunları yaşadık ve alım fırsatı olarak görüldüğü için talep arttı. Talep artınca da 1850 dolar seviyesine geldik.
Çeyrek altına tabii ki her zaman rağbet var. Her zaman da olacaktır bu. Çünkü çeyrek 22 ayar olduğu için işçilik de yok. Hem yatırım için yapar hem düğünde takar. İşte doğum hediyesi getirirler.
Ülke genelinde yaşanan deprem korkusu altın ve dövize de yansıdı. Buna göre geleneksel olarak yastık altı denilen yani evlerde, kasalarda, cüzdanlarda, özel saklama alanlarında birikimlerini saklayan tasarruf sahipleri, ülkemizde yaşanan büyük deprem felaketi sonrası güvenlik nedeniyle bu birikimlerini bankalara getirmeye başladı.
Toprak altında kalmış, yıkılmış, viran olmuş evlerin altından dövizler, paralar ve altınlar çıkıyor. Vatandaş elindeki altınları depremde muhafaza etmek yönünde de bir takım çareler arıyor. Bize de vatandaşlar soruyor tabii, ne olacak bizim altınlarımız diye. Biz şöyle söylüyoruz, yastık altında olan altın eğer varsa elinizde ve muhafaza etmekte zorluk çekiyorsanız, sadece depreme karşı değil, hırsıza karşı da bir zorluk içindeyseniz, işte muhafazalı değilse sakladığınız yer, bunları banka kasasına veya bankaya mevduat olarak yatırın diyoruz. İster döviziniz olsun, ister altınınız olsun.